Bugün inanılmaz bir şekilde Roma'daydım ve evet, Papa ile görüştüm. Şimdi size bu oldukça şaşırtıcı ve özel deneyimi anlatacağım. Vatikan'a gitme fırsatım oldu. Aziz Petrus Meydanı'nda bir etkinliğe katıldım. Sonra Ben çok okuma yaptı. Gerçekten çok okudu. Birkaç yıl önce bir kitabını yazarken Thomas Aquinas'a merak saldı. Derin bir merak. C.S. Lewis'e de ilgi duydu. Lewis'in Hristiyanlığın Özü eserini ve başka Lewis kitapları okudu. Birçok eserini. Biz de Ben seni de mi kazanacağız diye düşündük.
Nasıl olur da herkes bu konuda sessiz kalır? Onlara bu şekilde iltifat etme hakkını size kim verdi ki? Yeşiva Üniversitesi'nde onlara bu ayrıcalıklı yeri, bu özel konumu verme hakkını size kim verdi? Onları sinagogunuza davet etme cesaretini size kim verdi? Aklım almıyor. Yahudileri Tora'dan, yani Tevrat'tan uzaklaştırıp Hristiyanlığa teşvik etmelerine rağmen bu hakkı size kim verdi? Sizi yıllar önce hem Yahudi dünyasında hem de tüm dünyada tehlikeli bir şahsiyet konusunda uyarmıştık. Uyarılarımızın ne kadar doğru olduğunu şimdi daha iyi anlıyorsunuz, değil mi? Ben Shapiro adında bir şahsın yönettiği Daily Wire isimli kuruluşu zikredebiliriz. Kendisinin bir sorun teşkil ettiğini ifade ettiğimde birçok kişi bana karşı çıktı. Her ne kadar kippasını gururla takan ve İsrail'den yana olumlu konuşan modern bir Ortodoks Yahudisi olduğunu iddia etse de bizler onun kuruluşunun ve meslektaşlarının esasında neyi temsil ettiğini çok iyi biliyoruz. Hristiyan misyonerler, ki bunların bazıları Andrew Klavan gibi en kötü türdendir. O sadece bir Yahudi olarak kabul edilmekle kalmıyor, aynı zamanda Yahudiliği terk edip misyonerlik dünyasına katıldığı için gezegendeki en kötü Yahudiler arasındadır. Gezegendeki en tehlikeli İsrailli misyonerlerin başında One for Israel adlı bir şirket gelmektedir. Şimdi bu yeterince kötü değilmiş gibi birçok insan Ben Shapiro'nun Ortodoks bir Yahudi olduğunu iddia etmesine rağmen bildiğim kadarıyla Rabbi Efraim Goldberg adıyla bilinen meslektaşı Efraim Goldberg'e katıldığını kabul etti. Ancak bunu görmezden geldi ya da en azından görmezden gelmeye çalıştı. Sanki bu önemsiz, küçük bir detaymış gibi.
Boca Raton, Florida'daki cemaati hatta biraz izlenme elde etmek için birlikte birkaç podcast bile yaptı. Ben Shapiro'ya saygı göstermek, onu tanıtmak ve zaten olduğundan daha da büyümesine, daha popüler olmasına, tabiri caizse onun dalgasını sürmesine yardım etmek kimseye sorun gibi gelmedi. Ona daha fazla onur ve saygı göstermek kimsenin nazarında kötü bir şey değildi. Aslında ondan ziyade onlar istifade ediyorlardı. Ve onun misyonerlerle bağlantılı olduğuna dair tüm bu konuşmalar, dinleyin, misyonerlerin yaptıkları onların işidir. Ben'in yaptıkları onun işidir. O misyonerlik yapmıyor. Torah hakkında olumlu konuşuyor, Tevrat hakkında olumlu konuşuyor. Her ne kadar Tevrat'a aykırı ve sapkın şeyler söylese de bu da göz ardı ediliyor. Pekala, birkaç yıl sonrasına saralım.
Aziz Petrus'taydım. Ortodoks Yahudiyim, Katolik değilim. Batı'ya katkıları var.
Aziz cemaatim, Vatikan'daki Aziz Petrus Meydanı'nda hayranlık uyandıran bir etkinliğe katıldım. Meydanda dünyanın her yerinden on binlerce insan vardı. Ortodoks bir Yahudi olarak Katolik Kilisesi'nin doktrinsel mücadelelerine girmeden Batı medeniyetine yol gösteren ve insanlığa Tevrat'ın değerlerini yayan bir kurum olduğunu düşünüyorum. Benzer işlevleri yerine getiren Protestan kiliseleri de var.
Tanrı'nın halkı, kitabın halkı, Tevrat'ın halkı. Ama eminim ki daha çok insan yine aynı fikirde olmayacak. Görüyorsunuz ki Tevrat ve maneviyat dünyasında işler geliştikçe Haşem'e, yani Tanrı'ya olan bağlantınız, bu bağlantı ya ona daha çok yaklaşırsınız ya da Haşem'den, yani Tanrı'dan daha da uzaklaşırsınız. Bu manevi bir yol ayrımıdır. Evet, işte bu. Hayır, tarafsız değil. Şayet kötülerle ilişki kurar ve ortaklık ederseniz düşersiniz. Niyetiniz iyi olsa dahi en güzel şeyler söyleseniz bile. Neden mi? Vay haline o kötünün, vay haline komşusunun. Komşusu dürüst ve salih olsa bile görüyorsunuz ki son aylarda yaşananlar ortada. Açıkça görülüyor her şey. Maalesef durum böyle ve bundan kaçış yok. Meslektaşlarının içsel hisleri ve arzuları özellikle 7 Ekim'den beri çok aleni bir şekilde vurgulanmıştır. Tüm dünyanın önünde alenen Yahudi düşmanı, antisemitik olan eski meslektaşlarından biri olup olmaması fark etmeksizin. Hatta bu durum daha da belirginleşti, sanki bir büyüteç altına alınmış gibi. Adeta daha da keskinleşti ve yoğunlaştı diyebiliriz. Daha net ve anlaşılır bir şekilde ortaya çıktı.
Her türüyle, şekliyle ve hatta Ben tarafından kovuldu çünkü antisemitizm ifade ediyordu. Aynı zamanda antisemitizmi Yeni Ahit'te aslında söylenene benzer bir şekilde Hristiyan ideolojisini teşvik ediyordu. Kendi düşüncesine göre ve en azından kendisine göre Yeni Ahit'e aykırı şeyler söylemiyordu. Yani tüm bunlar kendi bakış açısıyla böyleydi. One for Israel'in önde gelen temsilcilerinden birinin konuk olduğu yüz binlerce hatta milyonlarca insana ulaşan bir podcast videosu yapmaya karar vermişler. Anlaşılan o ki, evet, Andrew Klavan'ın da desteklediği bir Tora organizasyonunun, yani Tevrat'a karşı misyonerlik yapan, Tevrat karşıtı, onların tam da düşmanlarının ta kendisi, aynen tam olarak onlar, kesinlikle onlar, gerçekten de onlar, onlar. Bu karar yüz binlerce hatta milyonlarca insana ulaşan bir podcast videosu yayınlamaya yöneliktir. Tahmin edin kiminle olacak? İsrail için birin önde gelen temsilcilerinden biriyle. Evet, evet. Andrew Klavan'ın da zaman zaman desteklediği ve hatta adına konuştuğu aynı misyoner Tevrat karşıtı düşmanları olan bir Tevrat kuruluşunun temsilcisiyle. Yani şeriat karşıtı demektir. Tevrat'a karşı olmak demektir. Andrew Klavan One for Israel için zaten bir video hazırlamıştı. Bu eski bir haberdir. Onlar taze kana ihtiyaç duyuyorlar. Kimi buluyorlar? Başka bir adam buluyorlar. Başka bir adamı nerede bulacaksınız? Aynı kuruluştan başka bir adam bulalım. Yani The Daily Wire'dan. Evet, aslında Ortodoks bir Yahudi tarafından kurulmuş olan aynı kuruluştan. Peki kimi buluyorlar? Bir yandan Katolikliği uygulayan Michael Knowles'u. Görünüşe göre, kendi geleneğimize göre ruhani hasımlarımız olan evangelik Hristiyanlarla ortaklık kurmuş Michael Knowles'un Hristiyan misyonerlerle aynı menfaati paylaştığını görüyorsunuz. Peki bu menfaat nedir dersiniz? Yahudileri Hristiyanlığa döndürmek, yani inançlarından vazgeçirmek. Katoliklerin misyonerlik yapmadığını söyleyenler olsa da unutmayalım ki bu durum aslında çok daha karmaşık ve incelikli. Görünüşe göre Michael Knowles da aynı fikirde değil. Tıpkı Ephraim Goldberg'in şuluna yani sinagoguna davet ettiği diğer misyonerler gibi onlar da aynı fikirde değiller. Onlar da misyonerlik yapmak ve Yahudileri Hristiyanlığa çekmek istiyorlar. Bu durum açıkça görülüyor ki. Ephraim Goldberg aynı fikirde olmasa da misyonerlerin işleri yaptıkları ve söyledikleri aslında Goldberg'le tam olarak uyuşmuyor. Ancak cemaatteki, yani kehillayı, topluluğu, cemaati koyun gibi kesilmeyi bekleyenleri ikna etmek için Goldberg'i dilediği gibi konuşmakta serbest bırakıyorlar. Zira ne yazık ki cemaatten giderek daha çok kişi Yahudiliği ve Tevrat'ı terk edip Hristiyanlığa yönelmeye başlıyor ve bu durum endişe verici boyutlara ulaşıyor.
İşte bu hikaye böyleydi. Lakin dikkatime sunulan en son gelişmelerden birini eklemeden bu anlatı tamamlanmış olmazdı. Görünen o ki modern Ortodoks Yahudi Ben Shapiro bile Hristiyan misyonerlere Ortodoks Yahudilerden daha yakın duruyor. Çünkü röportaj yaptığı bir papaza bütün Hristiyanların ilahları olarak kabul ettikleri kişiye hamd ettiklerini duymaktan memnun olduğunu ve aslında söylenmesi yasak olan o ismi Yeşu'u zikretmiş. Ortodoks Yahudilik ile ilgili olarak bir papaz veya rahiple yaptığı röportajda Hristiyanların tanrılarını övmesinden memnun olduğunu ve aslında İsa'yı ve söylenmesi yasak olan ismi zikrettiğini söylemiştir. Bunu garip bulmadığını belirtmiştir. Hatta bu durumu desteklediğini ima etmiştir ve bunda hiçbir beis görmediğini, herhangi bir problem yaşamadığını belirtmiştir.
Bir Yahudi olarak Mesih'in kral olduğunu söyleyenlerle sorunum yok. Hristiyanların bunu demesi iyi. Amerikan toplumu için daha çok insanın Hristiyan olması, Mesih'i kral ilan etmesi ve kiliseye dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir Yahudi olarak ruhumla ilgilenmeniz ve benden sizin gibi olmamı istemeniz beni mutlu ediyor. Bu, tarihte zorla din değiştirmeye veya ölüme zorlanmaktan çok daha iyi. Bu sadece iyi değil, harika bir durum.
Zira aşikardır ki kanunu bilmiyor, halahayı bilmiyor ki bunu söylememesi gerekiyor. Fakat buna rağmen, hatta bunu mazur görsek bile Hristiyanların Torah'ın avodah zarah, putperestlik olduğunu söylediği şeyi takip etmelerinden memnun oluyor. Ve bu yeterince kötü değilse Bay Ben Shapiro Hristiyan misyonerlerin neşaması, ruh için endişelenerek onu Hristiyanlığa döndürmek istemelerinden dolayı mütevazı bile olduğunu söylüyor. Şayet o ahmak ağzından bu kelimeler dökülmeseydi asla uydurmazdım, yemin ederim. Lakin videoyu sizin için yayınlayacağımdan emin olacağım. Ta ki o merkebin bu sözleri sarf ettiğini bizzat duyasınız ki kendi kulaklarınızla. Böylesine bir ahmaklığı nasıl dile getirebilirsiniz? Akıl almaz bir durum. Gerçekten akıl almaz. Kippanı çoktan çıkar ve Suudi Arabistan'dan bir şeyh gibi davran. En azından o zaman bununla ilgili bir sorunumuz olmazdı. Çünkü kimse senin Yahudi olduğunu ve böyle aptalca şeyler söylediğini düşünmezdi. Fakat bunu neden yapıyor? Neden böyle bir şey oluyor ki? O kadın neden gidip açıkça Yahudi düşmanı olmaya karar verdi üstelik? Üstelik kendisinin Yahudi düşmanı olduğunu düşünmüyor olmasına rağmen anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Bunu anlamakta güçlük çekiyorum.
Kanye West kendisine antisemitik demese de, hatta üzerinde bir gamalı haçlı tişört olmasına rağmen neden bu kadar açıkça antisemitik olmaya karar verdi? Tüm bunlar neden oluyor? Tüm bunların neden olduğunu biliyor musunuz? Çünkü tıpkı Ben Shapiro'nun yaptığı gibi biz kötüleri övdüğümüz sürece bu durum maalesef devam edecek ve daha da kötüleşecek.
Do not add the first given sentence. Aslına bakılırsa Papa'nın söyledikleri şaşırtıcı olmayan bir şekilde oldukça güzeldi. Yeni Papa, Papa Leo, kendisi hakkında kişisel yorumlarım birazdan olacak. Fakat aslında söylemiş olduğu şey Yokanan kitabından bir alıntıydı. Bethesda havuzu hakkındaki hikaye, yani Yeşu'nun Bethesda havuzuna gittiği Yokanan kitabındaki hikaye. Haşem'e karşı yapılan kötülerin suçlarını görmezden geldiğimiz sürece
Kötülere iltifat ettiğimiz müddetçe onları güçlendiriyor ve onlara imkan sağlıyoruz. Halbuki aslında başka insanlar izlerken onların ordusuna katkıda bulunuyoruz. Kötüler övülüyor ve böylece onları takip etmeye karar veriyorlar birçok sözde. Açıktaki misyoner dostları ve meslektaşları gibi, aynen One for Israel gibi, Andrew Klavan gibi, Knowles gibi, Boca Raton Sinagoguna davet edilen diğer tüm Şayim gibi o da bir misyoner oldu. Herhangi bir diğer bölgeden farklı değil, aynı şey ve hatta daha fazlası. Çünkü açıkçası onun kitlesi çok daha büyük. Ama tahmin edin ne olacak? İnsanlar yarın onu izlemeye devam edecekler. Elbette buyurun, insanlar söylediklerimi yine görmezden gelecek. İzlemeyenlerden bahsetmiyorum, şu an izleyen sizden bahsediyorum. Yine de görmezden gelip programını destekleyeceksiniz. İzleyeceksiniz, belki eleştireceksiniz. Belki bu doğru değil diyeceksiniz ama ertesi gün yine izleyeceksiniz. Destekleyeceksiniz. Abone olacak, ödeme yapacaksınız belki de. Neden mi? Çünkü Haşem, yani Tanrı'yı sevmiyorsunuz. Tanrı'yı sevmedikçe kötülükten nefret edemezsiniz. Onu haklı çıkarır, rasyonelleştirir ve hatta yüzünüzde olsa bile yokmuş gibi yaşamayı öğrenirsiniz. Ve hatta onu savunursunuz. Belki de farkında bile olmadan. Herkesin bu konuda nasıl sessiz kalabildiği akıl alır gibi değil, nasıl mümkün olabilir ki? Ve eğer sessizlik yeterince büyük bir suç değilse kötüleri övmek bu durumu daha da vahim, çok daha kötü bir hale getirmektedir.